Yak! Yak!
Allah! Patladı yani.
Lan deve geldi lan. Lan deve geldi lan. Tarık! Tarık!
He baba.
Lan oğlum kalk, deve geldi lan, bak bak deve geldi.
Lan! Nereden buldu bunlar? Allah Allah!
Lan aslanım benim, koçum be aç. Bak şu gelişe sana var ya, hey maşallah be. Senin yaradana kurban olayım aslanım, devenin güzelliğine bak ya.
Abi ne yaptınız? Ne bu?
Deve.
Abi dalga mı geçiyorsun benimle Çetin abi?
Ben de işte babana aynısını söyledim. Ama dinlemiyor ki. Adet diye tutturmuş.
Ya o devenin sırtına gelin binecek, baba evinden düğün evine kadar gidecek ya. Oğlum adettir lan bizde.
Sizde adet mi? Siz kimsiniz lan? Ben hiç bu adeti duymadım ya. Ben gelin olurken deveye neye binmedim.
Ya hanım senin o zaman biraz maşallahın vardı da biz deveye acıdık.
İsmail, bu kız deveye neye binemez, bu kız okumuş itmiş kız. Ne bilsin sizin adetlerinizi? Sizin adetleriniz dedim, duydun mu? Bizde böyle adet ne yok anam. Allah Allah.
İsmail abi. İsmail abi. Bir bak hele.
Valim ne oldu lan, yine bir terslik, bir beceriksizlik mi yaptın? Ne oldu lan?
Ters bir şey değil de. Deve miydi o ya? Yok, deve.
Çeto, bu nedir yani?
Deve.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Dürsü.
Allah Allah Fikret abi, İsmail abi götür dedi, götürdüm ya. Niye kesin muhakaresi varmış gibi davranıyor herkes ya. Oğlum bir sus, kızım bir sus.
Anam bizim herif yeni adet çıkardı. Gelin deveyle gidermiş düğüne bak. Allah Allah.
Siz misafirleri karşılamayacak mıydınız?
Onu diyecektim. Bu düğün yerine astığımız ışıklar vardı ya.
Hani o şeyler büyük, renkli, he.
Renkli, büyük olanlar. Mışra, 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 mışra. Aha, aha, aha. Kap, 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 kaç. Beş, kış, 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 kış. Kırhayn. Avlu. May, may, may. Hel, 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 hel. Avuz. Papa. Hayt.
Lan oğlum devenin dilinden anlamıyorsan hayvanın kafasını karıştırma lan.
Işıklar sigortaları patlatmış abi. Hani Tarık'ın elinden bu işler gelir ya. Elektrik mühendisi ya.
Oğlum Tarık hadi sen git bir bakıver gözünü seveyim ya şunlara. Yaz dikkat et. Dikkat et o damatlığın falan kirlenmesin. Şişt, Çeto lan deveyi getir lan. Getir deveyi.
Hala deve diyor ya.
Allah sonumuzu hayır etsin yani. Ayranımız yok içmeye, deveyle gidiyor düğüne.
Gel yenge, gel yenge.
Gittik gerçekten. Önden biz gittik. Ben damatlıklarla sigortaları sardım, yerine taktım. İki defa ölüm tehlikesi atlattım. Biz çay bahçesinde başımıza daha ne gelebilir ki derken meğer biraz aceleci davranmışız.
Sen bu deveyi nereden buldun lan? Bak nasıl gülüyor, ben malımı bilmem ya. Deve kimseye demeyeceğim. En nihayetinde bu deve oğlum, kimden çaldın?
Çalma malma yok. Ödünç aldım. 5 kuruş para da almadım İsmail abiden. Adam gelenek dedi, görenek dedi, deveye binecek dedi. Getirdim ben de. Getirmese miydim?
Lan bir yürü git. Bisiklet mi oğlum bu? İki tur gezip geri getireceksin. Ödünç deve mi alınırmış? Kimi kandırıyorsun?
Çeto, bu devenin arkasındakiler nedir ya?
Estağfurullah. Nereden bileyim Fikret abi? Deveyle ilgili şeyleri siz bana niye sorup duruyorsunuz ya?
Kene galiba bu Çeto hayvanı rahatsız ediyordur.
Abi madem çene var, o zaman arkasına geçeceğim. Aha bunu buradan çekip koparacaksın ya. Oğlum.
Çeto ne yaptın?
Çeto ne oldu buna?
Çeto bir şey yap.
Çeto!
Ya üzerime gelmeyin, daraltmayın beni ya. Deveyi bu adam getirmedi mi getirmiyor. Bana niye hesabını soruyorsunuz? Benim deve çiftliğim mi var?
Gençler, bakın ne diyeceğim. Gelin deveyi kaçırdı. Koşsanıza lan, koşun koşun. Lan koş.
Çeto! O zaman ben düğüne gidiyorum hadi. Siz koşun peşimden. Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok. Çok eğleneceğiz. Öpeyim, öpeyim. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Panik yok. <laughs> Panik yok. Panik yok. Çok eğleneceğiz. Oh. Bura nedir böyle ya? Mesleğilik alan falan mı? Heh. İsmail abi. Gel anam deve. Panik yok. Panik yok.
Ne? Aşağı. Geliyorum. Geliyorum. Nazmi emmi sen ne yapıyorsun?
Hacetleniyorum.
Nasıl ya?
Sen ne yapıyorsun orada?
Şey yapıyorum işte, geriye doğru adım atıyorum. Hızları başına atlayacağım.
Sebep?
Nazmi emmi, şimdi aşağıda bir tane deve var.
Deve mi? Burada deve mi olur? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ulan ne deveymiş arkadaş ya! Lan! Lan! Lan!
Çeto! Dur! Kız düştü kız. Deveyi neye kovalıyorsun?
Adamı dinden imandan çıkartma lan. Sabahtan beri bir deve tuttunuz gidiyor, kafama kaldı. Kaç metre yukarıdan aşağı düştüm ben. Ne yaptığımı biliyor musun? Lanet hayvan yüzünden.
Doğru konuş lan. Deve mübarek hayvandır.
Yılmaz, hayvanların arasında mübarek cenabet diye ayrım mı var? Hayvan hayvandır oğlum. Bunların hepsi mübarek.
Dur la dur. Kımıldamıyor bu kız.
Vallahi mı?
Ne yaptın lan? Öldürdün mü kızı? Öldürdün mü?
He ya. Onu da öldürdüm. O da benim suçum. Amerika'daki kendi kasırgası neyse Sivas'ta da Çetin Yakut o.
Yarım saat kovalamış o. Karnı inip kalkıyor. Ölmemiş. Yaşıyor.
Vallahi mı?
Yaşıyor lan. Yırttın gene Çeto. Yırttın gene. Şimdilik ama. Şimdilik.
Çetin, Çetin!
Nazmi emmi, Nazmi emmi sakin.
Karım o yerdeki deve var dediydin.
Nazmi emmi, sonra anlatırım ben sana. Yılmaz, bak bu dev olayını başımıza sen serdin. Sen de... Titriyorum lan. Vallahi billahi Tarık arıyor. Onlar da meraklandılar tabii. Ne diyeyim ben şimdi buna?
Sakın açma.
Ne mu yapayım?
Yolda düşüne kaçın.
Düşünelim.
Kapı önde birader, ne yapacağım? Pencereden mi gireceksin?
Bak burada ne var?
Aha. Aç aç, geri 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 geri. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Ver onu ver.
Yavaş.
Öldü mü lan kız? Yemin ediyorum bak, annemizi sikerler.
Hiç yakışıyor mu muallim ya? Okumuş yazmış eğitimci insansın sen. Küfür falan ayıp.
Ya sen ne biçim delikanlısın? Azıcık sakin ol. Ölmedi. Bayıldı.
Ne kadardır baygın?
Az evvel ayıldı. Getirirken baktık iki adam kendisini taşıyor. Tekrar bayıldı. Çok narin bunlar ya. Köy kız gibi de.
Ya işte deve huysuzlandı, kızcağızı sırtından attı. Kızı yabancıladı yani. Demek ki deve sıla vurkuna alışkın değil.
Irk da deveye alışkın değil.
Düşerken de işte kafasını gözünü sağa sola çarptı. O şekil yani. Sebep sonuç takılmamak lazım.
Tamam tamam yeter bu kadar.
Geç bakayım. Geç bakayım. Çetin! Deve nerede?
Abi Allah'ını seversen.
İyi de ne halt yiyeceğiz şimdi? He? Millet gelini bekliyor. He?
Biz onu gelirken yolda biraz düşündük. Değil mi Yılmaz?
Ben düşünmedim. O düşündü.
Sağ ol Yılmaz. Diyor ki gelini, gelin hanımın arkadaşı var ya dediğimi ona giydirecek. Duvak zaten kapalı. Eldiven de var. Değil mi Yılmaz?
Çok ilginç bir fikir. Daha önce hiç duymadım.
Sağ ol Yılmaz. Ne diyorsunuz?
Ben Nedime denen kızı bir gün bir yerde sıkıştırdım, şöyle bir kıstırdım, şansımı deneyeyim dedim. O kız da bizim dilimizi anlamıyor. Nasıl anlatacak durumu ya?
Vallahi geride kim girecekse o söyleyecek. Tarık.
Aa ne güzelmiş. Tarık'a kim söyleyecek?
Biz akşama kadar devenin kıçında koşturup duruyor. Damada söylemediniz mi daha? Söylemediniz mi?
Söylemedik lan! Ne diyecek damada?
Ya işte gelini deve kaçırdı. Kusura kalma kardeş. Olur böyle şeyler. Deve bu. Koşar koşar yorulur. Fındık fıstık. Sizin de ne tuhaf adetleriniz var. Deve nedir ya? Deve ne ya? Gelin arabası diye bir şey var amına koyayım.
Bak adamın ağzına yakışıyor. Senin ağzına yapışıyor. Kötü gözüküyor.
Bırakın şimdi Tarık'a mağara söylemeyi. Görmüyor musunuz İsmail'in mutluluğunu? Ben düğün iptal diye nasıl derim adamın mutluluğunu nasıl bozarım ya?
Aa. <laughs> Şeytan tuttu yemin ediyorum.
Güzel.
Vallahi yeminle söylüyorum İsmail abi için katlanıyorum bu saçmalıklara. Rahmetlik babam öyle benziyor ki. Aynısı.
Tamam ulan. Ben giyeceğim gelini. Giydirin bana.
Abi adamı dinden imandan çıkarma. Gözünü yediğim. Son nefesini Tarık'ın kollarında dans ederken mi vereceğim?
Hı hı.
Hem o gelinlik çok dar Fikret abi. Sana bana olmaz. Böyle zayıf çana biri lazım.
Ya değil İsmail abi. Rahmetlik babam mezarımdan kalksa gelse, hakkımı helal etmem sadese gene giydiremez o gelinliği bana. Lan ben kendi düğünümde damatlık giymedim. Elin düğününde gelinlik mi giyeceğim? Bak büyük konuşuyor. Eşeğin alagazuğu bağa girsin ki. Gene giymem, gene giymem, gene giymem.
Ben giyerdim ama sakallıyım.
Ben giymem.
Ben giyerim. Ama oynamayı bilmiyorum.
Ben yerim ben.
Sakallarım olmasa?
Ben giymem.
Oynarım lan. Oynarım bir kere. Ne olacak ki?
Ben yerim ulan!
Yukarı lan yukarı.
Kim dedi lan onu? Kim dedi lan onu?
Düğünde bile mahalle baskısı.